Ya
Yani şeyde
O yağda herhangi bir sıkıntı yok. Ya
Şimdiki arkadaş gelir misin?
Pardon.
Aynı ürünlerde bir
Beyaz olan değil.
Bunlar yok. Bu satışta değil. Bu haftalık ürün.
Ama birliktelik var.
Tabii beşlikte de var, bir de var.
Tamam.
Tabii beşlikte bir de var.
Devamlı raflar
Aynı ürün var değil mi?
Tabii tabii hiçbir
boş olmasın şekilde.
Şeyde vardır zaten.
sıkıntı yok. Dolu.
Devamlı gelen müşteri hiçbir şekilde şey olmasın.
Şey, yok, bizde herhangi bir sıkıntı yok. Biz o yoğunluk olduğu esnada bir sıkışıklık yaşadık.
Ortadaki büyük şey.
Çünkü mal bitti elimizde. Ertesi gün tekrar tedarik ettik.
Tamam.
Şu an zaten yerinde mevcut.
Hiçbir zaman raflar boş kalmıyor.
Tabii ki tabii.
Devamlı vatandaş şey.
Zaten bunların içi aşağıda stoğda yok. Hepsi yukarıda. Ne varsa yukarıda.
Şöyle Ferhat Bey. Şöyle
Çok hızlı çekmeyin. Tabii. Stokta da yok görünüyor. Biz şu anda alış ve satış faturalarını, son üç döneme ait alış ve satış faturalarını isteyeceğiz. Artışı. Basın imza.
İmzam şunu
Bir de telefon numarası. O mu?
Dönüşü
Sen de sese bak bir tane.
Ne söyleyeceğiz? Devletimiz yani yanımızda çalışır, denetimleri yapıyor ama bu fahiş fiyatlardan satanların, stokçular, stok yapanların tespit edilip e, cezalandırılması lazım yani. İki gün içinde ne oldu ki yağ fiyatları bir anda çıktı? Çünkü stok yaptılar. E, stokçuluktan kaynaklanan şeyler bunlar yani. Bir anda hoş yok olmadı bizim yağımız. Ama bizler de sizler de aynı denetlemeler yaparak devletin yanında olmamız lazım.
Alış satış. Böyle kişisel olmadan şirketin olsa şirketin olmasa ben dönüşüm yaparım. Markete yapacak. Bu şekilde dönüşüm yaparım.
Kolay gelsin.
İlk defa okuyorum. Erzurum. Hazır mıyız? Ticaret İl Müdürlüğü burada değil mi? Doğru. Erzurum'da da denetimler sıkıydı. Ticaret İl Müdürlüğü ve Erzurum Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı zabıta ekipleri yerel ve ulusal düzeyde hizmet veren marketlerde fahiş fiyat ve stokçuluğun önüne geçmek için kent genelinde gün boyu denetimlerin yoğun bir şekilde sürdürdü. Tamam. Yazıyorum. <laughs>